Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün A101'e geldim. Biliyorsunuz bugün Perşembe, aktüel ürünler var. Çekip sizlere de göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bana destek olun arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu hafta A101'e neler gelmiş hep beraber görelim. Arkadaşlar ilk göstereceğim ürün şöyle. Bunlar kurulama bezi oluyor. Üçlü kurulama bezi olarak geçiyor. Bu şekilde. Şöyle farklı farklı renkleri, desenleri var. Şöyle. Bunlar çok güzeller. Ben de bunlardan bir tane almayı düşünüyorum. Fiyatları ise 6 lira 95 kuruşmuş arkadaşlar. Hemen yanında da şöyle bir sofra bezi var. Şöyle. Bunlar Gold markasına ait. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şöyle. Bunların fiyatları da 5 lira 95 kuruş. Hemen burada da örme hazır perdelerden var. Ölçü olarak 290 çarpı 260 santim olarak geçiyor. Bu şekilde. Fiyatları ise 49 lira 95 kuruş. Burada da şöyle vakumlu saklama hurcu var. Şöyle large, X large, XX large olarak değişiyor arkadaşlar boyutları. Bunun da fiyatı 19 lira 95 kuruş. Bir de taraftar lisanslı bornoz var. Bunun da fiyatı 49 lira 95 kuruş. Arkadaşlar bir de güneşlikler var. Bunların ölçüleri 150 çarpı 210 santim olarak geçiyor. Fiyatı ise 29 lira 95 kuruş. Şöyle bir de ikili modal erkek boxerlarından var. Bunlar ikili oluyor. Fiyatları ise 12 lira 95 kuruş. Bu şekilde. Taraftar lisanslı çarşaf set var. Bu şekilde çarşafı bir de yastığı varmış. Bunun da fiyatı 29 lira 95 kuruş. Bir de şöyle Galatasaraylı var ve Beşiktaşlı. Burada da şöyle poniler var. Bunların fiyatı yazmıyor ama sanırım 27 lira 50 kuruştu. Katalogda baktığımda 27 lira 50 kuruştu sanırım bunlar arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel. Bu şekilde. Bayan suba çoraplardan var şöyle. Bunlar babet çorabı. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle siyahı da var.
Bir de ten rengi var. Bir de koyu bir böyle bir kahverengi var. Bunların tane fiyatı 1 lira 50 kuruş. Bir de Penti markasının bayan kilotu çorabı var. İnce mat diyor. Bunun bir siyah rengi var, bir de ten rengi var. Fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Tekrardan Penti markasının pantolon çorabı var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar, yazmıyor ama 1 lira 50 kuruş vardır arkadaşlar bunun fiyatı. Bir de şöyle kız çocukları için kilotlu çoraplar var. Bunlar her renginden var arkadaşlar. Fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğimiz köşeye geldik. Mutfak ürünlerine. İlk başta şunu göstereyim. Diş fırçalık var. Bu şekilde. Renk renk var. Şöyle pembe rengi, kırmızı rengi, gri rengi, bir de krem rengi var. Fiyatları ise 1 lira 25 kuruş. Burada da şöyle silikon mandallardan var. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları da 10'lu oluyor. 10 adet var içinde. Fiyatı ise 5 lira 95 kuruş. Hemen burada da şöyle dörtlü kilitli saklama kabı var. Şöyle bir mavi rengi, bir de şöyle bir gri rengi var. Fiyatları ise 12 lira 95 kuruş. Hemen burada da çok bölmeli düzenleyici var. Şöyle bunu dikiş kutusu olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 9 lira 95 kuruş. Bir de şöyle dekoratif üçlü saklama kutuları var. Bu şekilde bunlar metal oluyor. Bunların fiyatları ise 9 lira 95 kuruş. Şöyle bu şekilde ve böyle var. Göstereyim. Çok güzel. Bunu da almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir de şöyle üçlü şöyle kaselerden var. Kapaklı kase. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle Lav'ın meşrubat bardağı var üçlü. Bunlar indirime düşmüş arkadaşlar. 12 lira 95 kuruştan 9 lira 75 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da şöyle kalpli figürlü tabaklar var. Şöyle Arda Cam markasının. Fiyatları ise 2 lira 50 kuruş. Gayet güzeller. Şöyle bu şekilde. Şöyle. Dediğim gibi 2 lira 50 kuruş. Burada da şöyle kaseler var. Çift renkli kase olarak geçiyor bunlar da. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunların fiyatları ise 6 lira 95 kuruş.
Arkadaşlar burada da cam sıvı sabunluk var. Şöyle göstereyim. Bir de bu şekilde farklı renkleri var. Mavisi, pembesi. Bakalım. Bir de moru var. Bunların fiyatları ise 5 lira 95 kuruş. Ve şöyle Luminarc markasının makarna tabağı var. Bunda fiyatı 9 lira 95 kuruş. Gayet güzelmiş. Bir de şöyle Kyrex Glass 4 yazıyor arkadaşlar. Böyle üçlü kapaklı cam saklama kapları. Bunların şöyle fiyatları da ne kadarmış? 49 lira 95 kuruşmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de Nero markasının şöyle bir sosluğundan var. Bunda fiyatı 20 lira. Bir de şöyle Simba markasının emaye kek kalıbı var. Bunun da fiyatı 20 lira. Burada da şöyle kavanoz kapakları var. Bu şekilde çok güzeller. Bunların fiyatları da 3 lira 95 kuruş, 4 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle Kiwi markasının çaycısı. Hemen şurada da şunu da göstereyim ben sizlere. Bir de Sinbo markasının çaycısı indirime düşmüş arkadaşlar. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Fiyatı 109 liradan 81 lira 75 kuruşa inmiş. Gayet iyi değilmiş bence. Çok iyi arkadaşlar. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Burada da şöyle asılabilir düzenleyicilerden var. Bunların fiyatları da dolap içi düzenleyici olarak da geçiyor. Fiyatı ise 4 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bir de şöyle Nero markasının şöyle bir tavası var. Bu kaç santim çapında bir bakayım. 26 santim çapında. Fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Bir de şöyle sahanı var. Bu da 24 santim çapında. Bu da sahan olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 24 lira 95 kuruş. Bunlar midi ürün olarak geçiyor arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar burada Kütahya Porselen'in şöyle tekli tabakları var. Şöyle kaseler. Şu şekilde tabakları var. Bir de şöyle göstereyim ben sizlere. Şu şekilde. Bunların tane fiyatı 5 lira 45 kuruş. Bir de şöyle Paşabahçe'nin borcam oval fırına girebilen şöyle bir borcam var arkadaşlar. 29 lira 95 kuruştan 22 lira 50 kuruşa inmiş. Arkadaşlar burada da şöyle salata kurutucusundan var. Bunun da fiyatı inmiş. 12 lira 95 kuruştan 9 lira 75 kuruşa inmiş. Burada da şöyle orkide saksıları var. Bunlar 1,5 litre hacminde. Bunların da fiyatları 4 lira 95 kuruş. Hemen burada da büyük çok amaçlı saklama kabı var. Bunun da fiyatı 12 lira 50 kuruştan 9 lira 40 kuruşa inmiş. Bilginiz olsun. Bir de şöyle bir Home markasının üçlü erzak kabı var. Bunun da fiyatı 12 lira 95 kuruştan 9 lira 75 kuruşa inmiş. Burada da şöyle 2 litre büyüklüğünde nofros saklama kapları var. Bunların da fiyatları 3 lira 95 kuruş. Her renginden var. Şöyle kapak rengi yeşil, mavi, farklı renkler var. Arkadaşlar burada da şöyle su bardağı var. Bunları da göstereyim ben sizlere. Bunda fiyatı ne kadarmış? 2 lira 50 kuruş. Büyüklük olarak 340 cc büyüklükte böyle. Burada da tekrardan Paşabahçe'nin şöyle Ahenk serisinden 12 parça çay seti var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunu geçen hafta da göstermiştim. Geçen haftanın ürünü çünkü arkadaşlar bu. Şöyle bir de tabağı var. Şöyle bu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 27 lira 50 kuruş arkadaşlar. Gayet güzel, çok tatlı. Arkadaşlar bir de şöyle Kiwi markasının su ısıtıcısı da indirime düşmüş. Şöyle 39 lira 95 kuruştan 30 liraya inmiş. Bir de şöyle yoğurt makinesi var. Bunda fiyatı 129 lira arkadaşlar. Hemen şurada Sunny markasının blender seti var. Bunda fiyatı indirime düşmüş. 179 liradan 134 liraya inmiş. Arkadaşlar bir de şöyle Diamond Hobby Life markasının şöyle bir sepetleri var. Bunlar da fiyatları 9 lira 95 kuruş. Her renginden var. Şöyle pembesi, yeşili, grisi, beyazı. Burada da şöyle battaniyelerden var. Farklı farklı renkleri var tabii ki. Şunların fiyatlarını göremedim arkadaşlar. Şu şekilde. Burada da şöyle büyük sepetler var. 15 litre hacminde. Bunların fiyatları 14 lira 95 kuruş. Bu şekilde. Hemen burada da şöyle kirli sepetler var. Bunlar da 60 litre hacminde. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Burada çocuklar için böyle sandalyeler var. Çok güzel plastik sandalyeler. Her renginden varmış. Mavisi, moru, pembesi. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle bir desen tepsi var. Bunların fiyatları ise 5 lira 95 kuruş. Şöyle bir de böyle bir modeli var. Böyle bir deseni var. Bir de çok amaçlı üçlü organizer var. Bir Ahmet'in ürünü. Bunda fiyatı 19 lira 95 kuruş.
Bir de şöyle minik saklama kapları var. Bunların fiyatlarını göremedim arkadaşlar. 6 liralık bir şeydir fiyatları. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler hepsi bunlardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.